Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün size kaktüslerimle karşınıza geldim. Evet, size onları göstermek istiyorum. Ve arkada da Lefisyamla Bonia çiçeğim var. Evet, bugün arkadaşım biri alışveriş merkezine gitmişti. Japon pazar yeri sanırım öyle deniyor Türkçesi. Kendisini de siz de zaten biliyorsunuz. Gül Sukulent. <laughs> Ben de ona yazmıştım sukulentler, pardon kaktüsler çok güzelmiş diye. O da bana mesaj olarak geri yazmış ki daha girmedim ben Meryciğim demiş. Ben de ona dedim ki özellikle bu videoda onun şeyine çıktı yani öylelikle çıktı. Ona dedim ki bak dedim kaktüsler dedim çiçek açmaya başladığı zaman muhteşem oluyorlar dedim. Ben de sukulentlerle başlamıştım dedim. Ve ona buradan bir tane böyle, gerçi benimkiler daha aman aman çiçekte değiller. Çünkü bildiğiniz gibi Almanya biraz daha soğuk iklim. Şu aralar hatta dün bütün gün yağmur vardı bizde. Bu aralar şu an zaten 14 falan derece diyebilirim yani soğudu yine havalar. Onun için de size hem de o arkadaşımıza göstermek istedim. Kaktüsün çiçeği. Evet. Bakın burada bu Mamilea kaktüsü. Bunu biliyorsunuz, hatırlarsınız. Hepiniz de biliyorsunuz. Bu bana çekilişten gelmişti. Evet ve ben buna baktığım zaman ne diyordum? Bugün kendim için ne yaptım? Evet, bu kaktüsün adı bugün kendim için ne yaptım kaktüsü. Ve bugün böyle bir bugün kendim için ben bugün kız arkadaşımın birine çiçek almaya gideceğim. Hediye etmek için. Ona böyle mutlu etmek istiyorum. Ve şimdi onu da görünce aklıma da bu kaktüs bana hatırlatan şeyi bugün Meryy sen kendin için ne yaptın? Evet, bu çiçeğimiz, bu kaktüsüm böyle. Gelelim buna, bu güzelliğime gelelim. Bugün sizlere dediğim gibi kaktüsümü tanıtıyorum. Bu Echinopsis dediğiniz kaynana topuzu da deniliyor bildiğiniz gibi. Aa, bakın, bakın, bakın. Buradan bir tane yavru vermiş. Evet, oradan bir yavrusu var. Başka? Aa, şurada da var. Bir tane de oradan geliyor. Bir taş var. Onu oraya itiyorum, oraya itiyorum. Orada da yavru var. Bakalım daha var mı yavrusu? Bu bana sürpriz oldu şimdi. Çok da mutlu oldum. Bakalım. Başka yok. Evet. Bu da Nilüfer'den gelen kaktüsüm yine. Nilüfer'le devam ediyoruz. İkisi de Nilüfer'den şimdilik. <laughs> Evet. Şimdi şuraya gelelim. Hem de burada açıklamış olurum. Gördüğünüz gibi kaktüs yok. Pardon. Dur şurayı açalım.
Gördüğünüz gibi bu bayağı ıslanmış bir hatta. Burada da bu kaktüslerim var benim. Şu daha açmadı. Bunun çiçeğini daha görmedim ama bunun tikenlerini çok seviyorum ben. Bu bilmiyorum açmak üzere mi? Açmakla açmamak arasında mı mücadele ediyor? Hava ısındıkça bakalım duruma göre mi <laughs> diyor, bilemiyorum. Bu düşmüştü. Bunu tekrar ektim ben. Böyle biraz formuş oldu ama olsun. Ama açacak gibi sanırım. Bunlar açacak gibi duruyor bence. Şurada bakarsanız bu var. Bu 3 tane açıyor. Ve bilirsiniz Meryy 17-12 yazdığınızda da bunun çiçekleriydi. O sarı çiçekler buna ait. Ama yakından açacak gibi sanırım bu. Öyleyi gösteriyor. Şöyle bir çevireyim ama bir de burada minnacık yılan kaktüsü dediğiniz. Bunu ben bir yere gitmiştim. Oradan küçücük bir şey vermişlerdi. İnanın tırnağım kadardı. Minik tırnağım kadardı. Bu kendi kendine orada şurada büyüme yapıyor. Yılan kaktüsü. Şöyle çevirelim. Şöyle çevirelim. Evet. Bakalım bu ne durumda? Bu bildiğiniz gibi benim hasta kaktüsüm. Evet ama sert. Bayağı sert. Hatta ortası da böyle yeşil yeşil. Sanki büyümeye geçmiş. Durun şöyle odaklayayım. Evet. Buna bana kes dediler ama ben kıyamıyorum kesmeye. Ben hiç kıyamıyorum kesmeye nedense. Ama olsun. Ama sağlıklı, bayağı sağlam yani. Bayağı elliyorum da sağlam yani. Bayağı bayağı sağlam. Evet. Burada da Gıyamo kaktüsümüz dediğiniz. Bakın orada da iki tane tomurcuk var. Tomurcuk da o da. Bakalım ne zaman açacak. Bu saksım böyle bir kaktüs aranjmanım. Ama ben size unuttum tabii. Bir tane daha benim kaktüsüm var. Allah Allah diyorum, bu kadar mı az benim kaktüsüm var derken aklıma geldi. Yılan kaktüsü bölgesi. Evet, onu da getireyim. Onun saksısı yuvarlaktı. Onu bir şeye oturtmam lazım. Yoksa düşer. Böyle göstermek istedim. Hem de arkadaşı anlık o. Yine de ben ona söyleyeyim. Bak güzel güzel de çiçekler açıyor. Gül sukulent yani. Bütün arkadaşlarıma da beni takip ettiğiniz için, videolarımı izlediğiniz için inanın çok çok teşekkür ederim. Sukulent sevgisi var. Ona saygılarımı sunuyorum. Gül Güney var. İmrem ablamın var. Caneser Hanım var. Nilüferciğim var. Canım arkadaşım benim. Beni hiçbir zaman yalnız bırakmıyor. Buradan herkese çok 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 teşekkür ederim. Ailece beni takip edenleriniz de varmış. Ondan da haberlerini alıyorum. Sizlere de çok teşekkür ederim. Batman'dan bir arkadaş yazmıştı. Ona da bu ayrıyeten teşekkür ederim. Herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Bakın Lefise'yi görüyorsunuz mu? Bakın şurada çiçek geliyor. Yeni çiçekler geliyor. Bu benim pembe, pembe, pembe gönlüm sende. Bunun adı öyle kaldı artık. Şurada da Ebruli gülüm.
Bakın Ebruli gülüm. Bunun kokusu muhteşem. Bu böyle minik Ebruli. Ama ben şimdi size o yılan kaktüslerinin olduğu bölüme gelelim. Çünkü o şurada. Onu oradan alabileceğim mi bilemiyorum. Şimdilik bir stop yapayım.
Burası da gördüğünüz gibi yılan kaktüsü bölümü burası da. Bakayım onlar tutmuş mu diye bakacağım sizlerle. Evet, tutmuşlar. Hatta bence çiçek geliyor mu? Şurada var. Bakın onun altında yavruları var. Bu biraz şey olmuş gibi ama tutmuş. Canlanır o zamanla. Bunlar yılan kaktüslerim. Karışık bir saksı oldu burası. Tutmuşlar. Bence bayağı bir şekilde. Bayağı bir şekilde. Hatta minik minik yavruları da var. Şimdi ben onlara uzun zamandır su vermemiştim ki tutunsunlar diye. Onlar da sanırım ölüyorum korkusuna mı girdiler? Hep böyle minik minik yavruları var. Bu gördüğünüz yuvarlak bir saksıda asıyorum onu. Şunu alalım şuradan. Bu da böyle yılan, yani bayağı kaktüs bölümüm var benim de. Şöyle göstereyim tekrar. Şöyle komplesini alalım. Böyle mini baby. Aa, bak burada çiçek geliyor sanırım. Şu çiçek sanırım. Şu çiçek mi? Bence çiçek diye düşünüyorum. Böyle şurası, şurası masamın üstü. Bu da benim hasta kaktüsüm. Şu hasta kaktüsüm. Ama sağlam. Sağlam. Hiç erime falan yok. Obesa dedikleri bu. Bu da pıtır pıtır olmuş şurasından. Bu burasından minik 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 çiçekler açıyor. Böyle. Kuş sesini duyuyorsunuzdur. Balkondayım çünkü. Çok güzel bir kuş sesi var dışarıda. Göstermek istedim size. Şöyle de bakalım. Bakalım doğanın içine. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için, beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ayrıyeten kendinize çok iyi bakın diyorum. Çok çok iyi bakın. Hayırlı iftarlarınız, hayırlı sahurlarınız olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Tschüss.